Ustam çok kısa sürede aldık sanki.
Edirne ciğeri böyle saniyeler içinde dünyanın en hızlı pişen tek yöresel yiyeceği Edirne ciğeri.
Tavası var, ciğeri var. Yanında da biberi var. Abe güzel Edirne'm, sende daha neleri var. Ciğerciler kızdırırlar tavayı.
Yağı Edirneli, unu Edirneli, ciğeri Edirneli, danası Edirneli, e tabii ki de ustası Edirneli. Peki bu meşhur Edirne tava ciğeri nasıl yapılır? Biz de tezgahın başına geçtik. Ustama da şimdi mikrofon uzatacağız. Ustam nasıl yapılır?
Efendim Edirne'mize hoş geldiniz. Burada her şey Edirne, kokusu Edirne, yapısı Edirne. Ee, gördüğünüz gibi ciğerini de siz de saydınız. Her şey Edirne. Efendim Edirne ciğeri iki yaşını geçmemiş süt danalarından elde etmekteyiz. Şu şekilde e, ciğerimizin her yerini sen de dene. Bak çok güzel oluyor.
Doğru yapıyor muyum ustam?
Evet doğru böyle. Bunu böyle bu şekilde açtıracağız ciğerleri. Neden? Çünkü unun, ciğerin e, her yeri tamamen unla birleşmiş olacak. Çünkü sıkarsak ezilir.
Ciğerin her tarafına un değmesi lazım değil mi?
Tabii ciğerin her yeri unlanmış olacak. O sırada tabii bizim yağımız da kızıyor. Yağ da istediğimiz kızgınlık derecesine gelmesi gerekiyor.
Bu da mutlaka Edirne'den.
O da Edirne biliyorsun, ayçiçek.
Sadece tezgahın başına geçip ciğerimizi unlamakla olmuyormuş. Aynı zamanda o unladığımız ciğerleri kızgın yağın içine atmak da gerekiyormuş. Biz de şimdi onu yapacağız. Ve Edirne tava ciğerimiz yaklaşık otuz saniye sonra hazır. Uğurcan ustamla birlikte ciğerimizi hazırladık, soframızı kurduk. Şimdi ise sırada tadına bakma vakti var ama öncesinde birkaç tüyosu da var ustamın. Ustam nedir?
Şimdi ciğerimizin yanında bahsettik. Ciğerin olmazsa olmazı karaağaç acı biberi. Şimdi şair burada diyor ki tavası var, ciğeri var. Yanında da biberi var. Abi güzel Edirne'm sen de daha neleri var.
Ustam o zaman müsaadenle.
Afiyet olsun.
Efendim sizin de müsaadenizle. Ustam çok ince, çıtır, pamuk gibi vallahi.
Şimdi diğer bir dörtlüğünde de diyor ki ayran cacık tamam eder masayı, tava ciğer lezzetlerin sarayı. Yani ciğerin yanında da biberi ısırdıktan sonra cacık, ayran ve yoğurt, bunlar da Edirne'ye ait ürünler. Edirne'de yapılan ürünler bunlar da. Bunlarla bir şekilde e, ciğerimizi destekliyoruz. Lezzetine lezzet katıyoruz.
Ustam o zaman bir daha müsaadenle.
Ama çok acı.
Efendim bu sefer tamamen müsaadenizle.